Rubenis RBA 05 vantilatör kurulumu. Kutularımız. Rubenis RBA 5 kurulum için bir yıldız tornavida yeterli arkadaşlar. Kutu içeriğini çıkartıyoruz. Ayağımızı çıkartıyoruz. Boş kutuya poşetlerimizi dolduruyoruz. Pervanemiz. Bu ayak sistemine geçmesi çok iyi olmuş. Yeterince sıkıştırıyoruz. Kapıyı açıyoruz. Benden tavsiyem, kurulum yapmadan önce mağazacı arkadaşlar veya normal vatandaşlar, ilk önce bir elektrikle çalışıp çalışmadığını deneyiniz. Elektrikle çalışıp çalışmadığını deniyorum ki kurduğumu sökmek zorunda kalmayayım. İyice oturttuktan sonra şunu bileziği söküyoruz. Şu kafesin tutma yeri sapı olan yere yukarı gelecek şekilde şöyle şuradaki yuvaların tam oturmasına dikkat ediniz.
Ondan sonra pervanemizin şu çentik, kertik yeri var. Kertik yerini de aynı şekilde kertiğe oturtuyoruz. Kutunun içinden çıkan fırlatmamaya özen gösteriyoruz tabii ki de. Çevirmeye uğraşmıyorum. Pervaneyi çeviriyorum. Sıkıyoruz. Poşetin içinden çıkan iki tane ince, üç tane hatta. Üç tane vidamızı alıyoruz. Üç vidamızı alıp üçgen şeklinde bunları da vidalıyoruz. Nereye düşürdük öbür bir tane küçük vidayı? Buldum arkadaşlar. Halbuki bunu niye takılı göndermezler onu anlamıyorum. Normalden daha çok vakit kaybı yapıyor bu küçük vidalar. Bitti. Sonra şu kulakları açıyoruz. Yazının düz gelecek şekilde sonra kulakları kapatıyoruz. Vantilatörümüz kurulmuştur.